Resim yapacağız. Her zamanki ben ne yapıyorum düşününüz. Tabii ki de kız kız kız. Anlıyorsunuz kız. Burada yılbaşı ağacımız var. O zaman çizelim. Arkadaşlar önce yüzünü çiziyorum. Önce yüz. Yüz, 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 yüz. Yüzü çiziyorum ben. Tamam. Çizdim. Saçını çizelim şuradan. Şöyle. Şöyle çizelim. İçini boyayalım. Ey, kulağı boyandı. Kulak da yaptım ben. Şöyle kulaklık da olsun. Şöyle bu tarafa da yapalım. Tamam. Şöyle boyayalım. Tamam. Şimdi burnunu yapalım. Şöyle. Dudağını yapalım. Şöyle. Tamam. Şurası da kıyafetini yapalım. Şöyle yapalım. Dakika bir. Şöyle çiziyorum. Çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Çiziyoruz <laughs> arkadaşlar. Tam şu anda like atın. Abone olun lütfen. Tam şu an. Tamam. Şöyle.
Tamam, bitti. Ne? Şöyle arkadaşlar. Dur şuraya da bir tane yıldız atayım. Şuraya da S yazalım. Şöyle bu şekilde yaptım. Şöyle böyle. Videoda ters görünebilir diğer taraftan ama böyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.